Hangi renk arabayı tercih ediyorsun?
Fıstık yeşili, mavi.
Fıstık yeşili.
Evet.
Gerçekten.
Evet.
Neden?
Dikkat çekiyor, hoşuma gidiyor.
1 milyonluk araçta 30-40 bin lira gibi bir fark yapabilir.
Renge bağlı olarak.
Renge bağlı olarak.
Kimi dikkat çekmek için daha canlı renk olsun istiyor, kimi de sadeliği seçiyor. Ama birçoğu da araba renginin satış değerini etkilediğini bilmiyor.
Siyah tercih ediyorum abi.
Neden?
Daha gösterişli, daha şehvetli.
Parlament mavidir, vişne çürüğüdür, fıstık yeşilidir. Bu tür araçlar ikinci ele geçtiği zaman satış biraz zordur. Genel renkler daha hızlı satıyor rahatlıkla diyebiliriz.
Beyaz dışındaki renkli arabalar ekstra boya masrafı demek. Bu fark araç fiyatının üzerine ekleniyor.
Ben beyaz tercih ederim.
Neden?
Abi güneşte güzel gözükür. Çizikleri belli etmez. Fiyatları daha uygun.
İşte beyaz aracı gösterdik. Hemen yanında mavisi var. Hemen onun yanında da grisi var. Bu üç aracı aynı marka, aynı model gibi düşündüğümüzde üçü arasında yaklaşık 50 bin lira fark olacak.
Son dönemde nardo gri renk, tanzalit gri renk, bu tür renkler daha çok tercih ediliyor.
Alışveriş kısmında da bir dengesizlik söz konusu. Renk meselesi iki durumda farklılık gösteriyor. Yüksek fiyata alınıyor ancak satarken daha ucuza satılıyor.
Yani aslında renk tercihi değil de ben fiyatına bakıyorum. Uygun fiyat olduktan sonra rengin herhalde pek bir önemi yok.
Eskiden beridir öyle yani beyaz opak renk, metalik renk olduğu için yeşil olsun, mavi olsun yani bir 30-40 bin lira bir farkı var.
Beyaz arabaların fiyatı dışında tercih edilmesinin başka sebepleri de var.
Beyaz araç çizik göstermez, kiri göstermez. Bununla beraber de çok fazla bakım gerektirmez, boya koruma gerektirmez. Bundan dolayı beyaz daha çok tercih ediliyor.
Sırada.